Bugün sizlerle beraber yeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün e, lig saldırımızı yapacağız. Hatta ilk lig saldırımızı yapacağız. Klan lig savaşlarının ilk günündeyiz. Ondan sonra büyük ihtimalle hesabı geçeceğim. Oradan devam edeceğim. Çünkü bugün yan hesabın günüydü diye hatırlıyorum. E, klanımızda ben şu an yedinci sıradayım liglerde ve yedinci sıradaki karşımızdaki rakibimize saldıracağız. Belediye binası on üç var. Bu arada sadece koruyucum yok. Koruyucum otuz dokuzuncu seviye yükseliyor. Şöyle sadece koruyucum eksik. Elimden geldiğince bu köyü e, üçlemeye çalışacağız. Bu sefer amacımız ikilemek değil, ciddi ciddi üçlemek olacak. Elimizden geleni yapacağız. E, ama saldırımızı yapmadan önce bir hemen hatırlatma yapayım. Klanımıza gelmek isterseniz şöyle bir klanımız var. Korkusuz Oyuncu adında etikette bu şekilde gelmek isterseniz belediye binası on bir ve üstüyseniz, yüz yirmi seviye ve üstüyseniz gelebilirsiniz. Sadece davetle geliniyor. Davet kısmına YouTube'dan geldim yazarsanız büyük ihtimal on bir ve yüz yirmi seviye üstüyseniz zaten alınırsınız. Bilginiz olsun, gelmek isterseniz gelirseniz çok mutlu olurum diyorum. Ee, o zaman saldırıyla başlayalım. Ben bir hemen küçük planlama yapacağım. O sırada halen abone olmadıysan bir abone olup videoya like atarsan çok mutlu olurum diyorum. beş yüz abone olmamıza çok az kaldı. Ben bir planlama yapıyorum. Ondan sonra saldırıyla hemen geliyorum. Hadi bakalım. Evet, yavaştan saldırıya başlıyorum. Şu alt taraftan tomruk atar atacağız. Ee, tomruk atarın önüne devleri atacağız. Devler öldükten sonra gerçi şey yapmam lazım. O yüzden bütün devleri atmayalım. Meleklerin devlere gitmemesi çok önemli. Kraliçe yürüyüş yapacağız. Şu merkeze girmemiz lazım. Öfke büyülerini kraliçe için kullanacağız. Ondan sonra ejderha saldırımızı yapacağız. Tek sıkıntımız koruyucumuzun olmaması ejderhaları başta çok zarar görmesine sebep olacak. Ama sağlık olsun. Saldırımıza başlayalım. Şimdi. Hmm. Sesini kıs. Orada balonlarımız lime lime olacak ama. Aslında ejderha almak istiyordum ben oraya da. Alamadım. Klan kalesine. Bir tane öfke büyümü atıyorum. Güzel. Belediye binasını indirmeyi başardık.
Şu merkeze gitmen lazım kraliçem. Tamam, saldırıya başlayalım. Şuradan yana sıkıntı yaşamamak için. Ah, kraliçem gitti. Al işte. De buyur buradan bak. Galiba üç yıldız alamayacağız. Orada kraliçenin gitmemesi önemliydi. Tekli cehennem duruyor çünkü. Neyse, anla ki diyeceğim. Yine iki yıldız almayı başardık. Koruyucum da yoktu. Gerçekten üçlenebilecek bir köydü ama ya. Yine de sağlık olsun. Klan Lig Savaşı'ndaki şu anki durumumuzu da göstereceğim size. Çok rahat üçlenebilir bir köydü bu arada. Aldığımız oranı alalım biz yine. Oranda, e, lig kazanıp lig kaybetmişliğimiz var. Şöyle saldırıyı sonlandırıyorum. yüzde yetmiş dört ile beraber saldırımızı sonlandırmış bulunuyorum. Orada kraliçe sonunda Cehennem Kulesi'ne gitti ne yazık ki ejderhaları atarken ona biraz daha dikkat etmemiz lazım. Şu an dört saldırıda sekiz yıldız aldık ki rakiplerimiz bizden genel olarak yüksekler. Şöyle göstermem gerekirse bir tık yüksekler. Diğer, eee, kişilerin belediye binaları da daha düşük gibi genel olarak. Şu an birinci sıradayız. üç yıldız almışlar tek saldırıda falan filan ama biraz daha düşük belediye binalar. Şu an sağlam biriyle savaşıyoruz açıkçası. E, belediye binaları, savunmaları, güçleri olarak. Ama yine biz bu ligde bence, e, hot, oha ilk üç mü yükseliyormuş? İlk üçe çok rahat gireriz ve ligi yükseliriz diye düşünüyorum. E, bu böyle olsun. Lig saldırımız böyle bir şekilde sonlandırmış olalım. Yan hesaptan videomuza devam edeceğim. Hadi bakalım, hemen geliyorum. Evet, yan hesaptan devam ediyorum. Şimdi, e, bir tane işlem boşta. E, Cehennem Kulesi, Cehennem Kulesi, Okçu Kulesi, Barbar Kral. X M'in yükseltmesi bitmiş. X M'in birisi Max'tan da artık belediye binası on seviyesinde. Şurada kütükleri temizleyelim. Bir tane daha kütük var. Bir tane ağaç var. Tamam, onları temizledikten sonra şu okçu kulesini yükseltmeyi bırakacağım. on beş dakikaya yükseliyor. Arada yükselmiş olsun. Orada yeni etkinlikler gelmiş. on iki tane parti büyücüsü kullan diyor. İksir ürünü veriyor. iki Pekka kullan diyor. iki tane de buz golemi kullan diyor. iki tane mi? Buz golemi bir tane sanıyordum ben ya. Bir tane buz golemi aldım o yüzden. Şöyle yapalım o zaman. Bir tane daha buz golemi isteyeceğiz.
İstek. Ee, bu hesapta çünkü benim buz golemi açık değil diye biliyorum değil mi? Bakayım yine de. Evet, buz golemi açık değil, o yüzden buz golemini isteyeceğim. Ee, tamam, normal saldırılar yaptıktan sonra şey yaparız. Ee, büyücü, Pekka ve buz golemini de basarız. Şuradan şu üç yüz elliliği alacağım. Yan köyde zaten işçilerim çalışıyor. İkisinde bir günü var yaklaşık. Gayet güzel. Şurada üç tane ödüller gelmiş. iki tane eğitim iksiri var. beş yüz başkent altını var. Bunu da aldım. Tamamdır. Şunu toplayalım. Ha, duvar yükselteceğiz bir de. O da var. Şu ağacı al. Şu ganimetimize biraz duvar yükseltelim bu arada. Zaten ganimet kasacağız da daha. Al bakayım o ağacı. Ağacı aldıktan sonra şöyle üç milyon iksire şuraya yükselttim. Ondan sonra bir buçuk milyon iksire buraya yükselttim. Burası biraz fazla kaçtı. Şöyle şu duvarı alalım. Burayı iki buçuk milyon altına yükselttim. Burası da fazla kaçıyor bize. Başka neresi var eksiltili? Şurayı iki milyona yükselttim. Ve üç milyon diyor. Şunu çıkardım mı? Burayı da iki milyona yükseltmiş bulundum. Tamam, duvarlarımızı bayağı bir yükselttik. Gayet güzel. Yavaş yavaş duvarlarımızı maxlıyoruz. Yaklaşık çeyreğini zaten şu an maxlamış durumdayız. Hemen ilk saldırı için bir köy bulup geliyorum. Aa, on birinci yıl dönüm pastası gelmiş. Çok güzel duruyor lan. Güzel güzel. Böyle şeyleri çok severim. on birinci yıl dönüm pastası. Gayet tatlı duruyor. Ee, hemen ilk saldırıyla geliyorum. Hadi bakalım ilk saldırıyla başlayalım. Evet, ilk köyümüz şöyle bir köy. Ee, direkt sonlarına saldıracağım. Gayet güzel ganimet olan bir köy. Bu arada iki tane buz golemini de aldım. Onu da yapmaya çalışacağız. beş kere iki tane buz golemi alarak, daha doğrusu kullanarak, ee, saldırı kazanmamız lazım. Yani yıldız almamız gerekiyor. O yüzden yüzde elli almam da önemli. Ona da biraz dikkat edeceğim. yüzde elli almaya çalışacağım. Arkadaşlarımızın güzel köylerinden. Şu kraliçeye yıldırım attım kafasına. Ee, kaya balonu kullanmam lazım. Buz golemleri onun içinde. Direkt buz golemleri olarak da atabilirdim ama kaya balonu kullanayım zaten. Kuşatma makinesi sıkıntım yok. Ana hesaptan atabiliyorum kendime. Böyle bebek ejderhalarımla beraber. yüzde elli alacağız. Ganimetini de çok tatlı ve güzel bir şekilde aldık arkadaşımızın. Şurada bir tane kara iksiri sonrası kaldı. Onu da alacağım.
Buz golemleri muazzam bir şekilde tanklıyorlar. Ve güzel bir şekilde kara iksirini de aldıktan sonra saldırıyı sonlandırıyorum. Buradan altı yüz elli bin, altı yüz yetmiş bin ve altı bin üç yüz ganimetimizi alarak ilk saldırıdan muazzam bir ganimet kazanıyoruz ve saldırıyı sonlandırıyorum diyelim. Ee, on birinci yıl dönüm pastamız. Şu okçu kulesini yükseltmeye bırakabilirim. Zaten on beş dakika biter o. Ee, ondan sonra ordumu tekrar basacağım ama buraya ne ekleyeceğiz? Etkinliklerden on iki parti ve iki Pekka ekleyeceğiz. Buz golemi oldu değil mi? Evet olmuş. iki Pekka, on iki tane de parti. Büyücüsü oyuna yeni geldi. Daha önceden de gelmişti. Ara sıra getiriyorlar. İkilik yer kaldı. İkilik yer kalabilir. Sıkıntı değil. Sonraki saldırıyla devam edelim. Hemen sonraki saldırıyla geliyorum. Hadi bakalım. Evet, yine güzel ganimeti olan bir köyde karşınızdayım. Şöyle direkt son duvarını yağmalayacağım. Biraz depolarında da ganimet var. Şu kara iksir deposu dışarıda. Kara iksir deposuna büyük ihtimal göz dikerim ama diğer normal depoları çok zorlamayız diye düşünüyorum. Şöyle şu ganimeti olabildiğince alalım. Çünkü her ganimet bizim için duvar yükseltmesi demek şu an. Duvarlarımızı ne kadar tatlı tatlı yükseltirsek bizim için o kadar iyi. Tamam. Şuraya bir tane bebek ejderha. yüzde elliyi de almam lazım. Kaya balonunu şuradan atıyorum. Hava savunması yükseltmedeymiş. Gayet güzel. Bu arada kara iksir oranımız gayet iyi. Bu aralar full kahraman yükseltebiliyoruz. Bizim için çok iyi haber bunlar. Sürekli kahraman yükseltebilmem bu hesapta çok önemli. Çünkü zaten kahramanlar olarak geride başladık belediye binası ona. Belediye binası dokuz seviyesinde başladık. Ama şu an belediye binası ona bayağı hızlı bir şekilde yetişiyoruz diyebilirim kahraman olarak. Hadi bakalım. yüzde elliyi aldık bu arada. Daha fazla ganimette de gözüm yok. Buz golemlerim çıktı. Buz golemlerim orayı tanklarken birazcık daha oran alabilirim. Buz golemlerin neredeyse hasarı yok bu arada. Hadi o iksiri de biraz yağmala bizim için. Gayet güzel. Yeterli diyorum. Direkt saldırıyı sonlandırıyorum. yüzde altmış dört ile beraber dört yüz bin, dört yüz bin ve üç bin beş yüz ganimetimizi on kupayla beraber almış bulunuyoruz. Tekrardan buz golemimi şöyle isteyeceğim. Ondan sonra etkinlikler kısmında tamam, daha üç kere daha yapmamız gerekiyor.
Kaç tane büyücü ve on ikiye iki basmışız. ikiye on iki tane basıyorum. Şunları şuraya alıyorum. Sonraki saldırılarımızı bu büyücülerle beraber devam edeceğiz. Şöyle yıldırımlarımı da basayım. Hemen sonraki saldırıyla geliyorum. Hadi bakalım. Evet, ganimeti çok güzel bir köyde daha devam ediyoruz. Şimdi şöyle bebek ejderhalarımı atacağım. Artık büyücülerim ve pekkalarım da var. Ee, yıldırımları hangi hava savunmasına atsak? Şuraya bir, iki, üç tane atacağım. Şuraya bir, iki, üç ve dört. beş. Abo, ne yıldırım attım be, yıldırım kalmadı. Ee, öncelikle şu sonraları alalım. Depoları çok benim için mühim değil. Köydeki sonraları alsam bana yeter. Klan Kalesi de çıktı. Bebek ejderha çıktı Klan Kalesi'nden. Tamam. Ee, büyücülerimi atmayı unuttum ya. Şuradaki sonraları almam çok önemli. Yalnız sekiz bin kare iksir kalmış köyde. Bu beni hiç memnun etmedi. sekiz bin kare iksir çok fazla. İçinden buz golemi çıkacak. Ya bu kaya balonu keşke daha önce alsaydım ya. Neyse, bir yıldırımda beş yüz kare iksir aldık. İyi yanından bakalım. Yıldız da alamadık. Allah bizi ne yapmasın. Yaptığımız en kötü saldırıydı ya. Gerçekten yaptığımız en kötü saldırıydı. Muazzam bir ganimet alabilirdik. Eksi otuz kupa geldi bir de. Şöyle tekrardan elite basıyorum. Ne yazık ki hiçbir alt yaramadı, e, yaptığımız şeyler. O yüzden sonraki saldırıyla devam edelim. Hemen sonraki saldırıyla geliyorum. Hadi bakalım. Evet, muazzam bir iksir olan bir köyle karşınızdayım. Bu köyümüzü almaya çalışacağız. Bir yandan bu sefer yüzde elliye de almaya çalışacağım. on tane bebek ejderham var. Bebek ejderha sayım çok az olduğu için biraz zorluklar yaşanabiliyor. Ee, şöyle. Babacım o, e, tekli cehennem bize çok sıkıntı çıkartacak ya. Tamam, bir şekilde aldık mı aldık. Güzel.
İyi bir temizlik yaptık bence. yüzde elliyi de alacağız gibi. Buz golemi artı Pekka'lar güzel iş yaptı. Pekka belediye binasına gidiyor. Allah belediye binasını alacak gibi o Pekka'mız. Güzel, bu sefer daha iyi bir saldırı yaptık. Biraz daha tecrübeliydik. Diğer saldırıda çok tecrübeli sayılmazdık açıkçası. Allah güzel bir şekilde yüzde yetmiş almayı başarıyoruz. Saldırıyı sonlandırıyorum direkt. Güzel bir şekilde ganimetimizi de aldık. Karaksır alamamışız ama sağlık olsun, en azından yüzde elli almayı başardık bu sefer. yüzde elli almak önemliydi bizim için. Videoluk bu kadar olsun diyeceğim. Şu otuz sekiz saniye sonra top yükseltmesi bitsin, ondan sonra kapatalım. Ee, son duvarları yükseltelim ya da bir tane yükseltme yapalım. Ne yükseltmesi yapacağız? Hmm. Ordu kampı yükseltmesi yapsak mı ya? beş daha kapasite ekleyecek bize. Ordu kampı yükseltmesi okey gibi. Ne diyorsunuz? on yedi saat, on yedi saat. Ben okeyim ordu kampı yükseltmesine. Zaten X'ine paramız yetmiyor. Gerçi şu X'ini yükseltebilirim. dört gün. Ama ordu kampını yükseltelim önce. Savunmayı sonradan da yükseltiriz. Şöyle ordu kampını yükseltmeden önce iki milyon altınım var. Onları bir harcayayım. Güzel bir şekilde. Allah dur, yanlış şeye basıyordum. Bu arada yüz binde karakteri kasmışız. Elimize sağlık. Son olarak gözünüzün önünde şöyle tatlı bir şekilde ordu kampında sekizinci seviyeye yükseltmeye bırakıyorum. Ve bu videoluk bu kadar olsun. İzlediğiniz için ve değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Yarın ee, bir problem olmazsa iki video gelecek. Hem köy inceleme videosu gelecek hem ana hesapta video gelecek. Bilginiz olsun. İzlediğiniz için ve değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.